Şöyle son 15-20 yılda yaşadığımız olaylar, bilgisayarın gelişmesi, hayatımıza bu kadar girmesi bizi garip bir yeni evrilmeye doğru itiyor. Bunlar bize özellikle sağlıkta ama pek çok alanda yeni bir reorganizasyonu dayatıyor. Bu bir şekilde olacaktır. Hayatın doğal gidişi 5-10 seneye kadar. Şimdi kimse hatırlamıyor SGK'ların bir günde kapatıldığını, bütün hastanelerin devlet hastanesi olduğunu, SGK'ların içindeki eczanelerin kapanıp SGK'lıların kapıdaki eczanelerden ilaç alabildiği dönemi, oraları geçtik. Şimdi yeni bir şey ama bu yeni bir şey de sürdürülebilir değil. Ben kendi polikliniğimden örnek vereyim ki herkes adına konuşmuş olmayayım. Çok net, benim polikliniğime gelen insanların %70-80'inin hastaneye gelmesi gerekmiyor. Herhangi bir pratisyen hekim onun işini görebilir. Çünkü yapılacak işin çoğu kağıt işine dönüşmüş vaziyette. Tebabet işinden çok bir kağıt işi yapıyoruz. Adam arkadaşın tiroid hormonuna bakılacak. Tiroid hormon sonucuna göre kullandığı ilaç ya artırılacak ya azaltılacak. Bunu aile hekimi pek âlâ yapabilir ama o bunun için bir dahiliye cerrahi randevusu aramaya çalışıyor. Ben Almanya'ya 22-23 yıl kadar önce laparoskopi için bir hastanede 1-1,5 ay kadar misafir doktor olarak bulundum. Hastaneye gittiğimde hastane kapalı mı acaba diye düşündüm. İnanamadım. Pazartesi gündü. Hastanenin içinde böyle tek tük insan dolaşıyordu. Yani yurt dışına gidin, hastanelerde insan göremezsiniz. Gördüğünüz insanların hepsi de ağır hastanelik hastadır. Yani hastaneye kimin gitmesi gerektiğine kendisi karar vermeyecek. Hastaneye kimin gitmesi gerektiğine aile hekimi karar verdiği an bu sorun biter.
Sorun çözeceğiz zaten.
Ama aile hekimini nasıl koruyacağız? Aile, bakın.
Bakın şimdi dedim aile hekimleri grevde, yeni yönetmelikle.
Evet, aile hekimini bir, önce tatmin edeceğiz, sonra koruyacağız. Geçenlerde paylaştılar Yeni Zelanda'da aile hekiminin kapısına yazmışlar. Burada en ufak bir gürültü çıkarırsanız sizi 15 ay misafir etmekten memnun olacağız diye. Aile hekimine gidip sizin randevunuzu aile hekimi alacak. Sizin kardiyoloğa ihtiyacınız varsa, sizin fıtığınız varsa, cerraha gitmeniz gerekiyorsa aile hekimi bakacak sana diyecek ki kardeşim galiba senin ameliyat olman gerekiyor. Ya da senin rektal kanaman var. Bunun kanser olup olmadığını anlaşılması için bir endoskopik işlem gerekebilir. Ben şuradan size bir cerrahi randevusu yazıyorum. Bu randevuyla kendiniz takip edin. Bir randevu, Cerrahtan randevu alın. Yani onun tıkından geçmeden bu randevunun alınamaması gerekiyor.
Zaten aile hekimliği sistemi bu amaçla kurulmadı mı?
Bu amaçla kuruldu. Bunu Denizli'de 8 saat denediler. İlgililer burada duyuyorlarsa, evet, bir mesai saati akşam vazgeçtiler.
Bir mesai saati için.
Bir günde vazgeçtiler bunu. Bunu pilot olarak denediler 15 yıl önce.
Neden olmadı?
Herkes yani beceremediler. Şimdi tekrar üzerinden bunun 20 yıl geçti. Bunun yapılması gerektiğini herkes biliyor. Siz iktidar partisinden ya da muhalefet partisinden buna ilişkin bir çözüm önerisi duydunuz mu hiç bugüne kadar?
Ama vatandaşı seçmene diyeyim, karşısına almak istemiyorlardır belki.
Evet, evet. Bütün sorun bu. Bütün sorun bu. Popülist politikalarla buraya kadar geldik. Yani vatandaşı korumak, hekimi korumaktan daha önemli. Ama aslında vatandaşı da korumuyoruz. Vatandaşı salı vererek hekimin vatandaşa doğru düzgün bakmasına da engel oluyoruz.
Evet, doğru. Acillerde de işte o yığılmalarla belki gerçekten
Evet.